Nikah şekeri yapıyoruz yeğenimizin düğünü için. Yalnız şekerler yenmediği için mum e, kullanmayı tercih ettik. Böyle biz e, kutu almayı düşündük. Kutunun içine de lavanta kokulu mumlar yerleştirdik. Kutuya alıyoruz. İçine böyle silikonla kutuya yapıştırıyoruz kaymasın diye. Sonra kutumuzun kapağını kapattıktan sonra onlar e, diğer arkadaşın elinde böyle kutunun çevresi bantlanıyor. Erkek kadın fark etmiyor. Bulduğumuz aile fertlerini masanın başına oturtturduk. Herkes çalışıyor. Şu anda kutumuzun üzerine çiçeğimizi yapıştırıyoruz. Bu şekilde çiçeğimizi yapıştırıyoruz. Sonra üzerine kesmiş olduğumuz, ölçülerle kesmiş olduğumuz böyle danteller aldık. Dantellerimizi böyle süslemesini yapıyoruz. Yapıştırıyoruz. Silikon tabancasıyla dantellerin uçlarını yapıştırıyoruz. Sabitliyoruz. Üzerine şurada yapmış olduğumuz e, iki tane e, kurdelemizi, birisi dantel, birisi de saten ince kurdele aldık. Biz renksiz, sade olsun diye bu şekilde kurdele yaptık. İkisini aynı anda kurdele bağladık ve sonra böyle bağlantılı noktadan güzel bir çalışma yapıyoruz. Şimdi bunun üzerine tam kurdelenin ortasına bir tane de inci yapıştırıyoruz. Yarım inci yapıştırıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi. Evet. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Şimdi kutunun üst tarafını boş bıraktık. Oraya gelin ve damadın isimleri ve nikah günleri yazılacak. Onlara da altıgenli, kenarlarında kelebekleri olan gold renginde sticker çalışmasını da matbaaya sipariş verdik. Gençlere mutluluklar diliyoruz.